Selam arkadaşlar. Aethiops'ları soran olmuştu. Camponotus Aethiops'larımızı. Kış uykusuna yatırmadım. Yalnız ne kadar olsa gelişim yavaşladı, yumurtalar azaldı. Çok kısa onları bir göstereyim dedim size. Bir tane majörümüz var. Aşağı yukarı 8 civarında işçi kaybımız oldu. 8 ya da 9 olması lazım. Çok hatırlamıyorum. Şurada bir tane yine medya sanırım geziyor. İyi durumdalar. Bir tane larva var. İşçinin ağzında. Beslemeye devam ediyorum. Kış uykusuna yatırmadım söylediğim gibi. Artık baharda bu koloniyi de daha güzel, daha geniş bir overgrowth yapıp günlüklerine devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.